Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle kalpli patiğimin sol tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi 3 aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane arkadaşlar. Tığım 2,5 numaradır. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum, kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz. İlk iki bölümde sağ taraftan bir tane ve burun kısmından bir tane yapmıştık. Burun kısmını 3 tane olarak tamamladık. 1, 2, 3 motif. Sonrasında düz 2 sıra siyah ördüm. Ve sol tarafa motife başlıyoruz arkadaşlar. İlk olarak 4 tane siyah. 1, 2, 3, 4 tane siyah. Beyaz ipimi sabitliyorum. 3 tane beyaz. Tekrar siyah ipimi alıyorum elime. Şu kısmı sayalım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 2 tane yeşil, 2 tane siyah, 1 tane yeşil ve 4 tane siyah örüyorum. Sıramı tamamladım arkadaşlar. Ve başa dönüyorum.
Bir üst sıraya başlıyorum arkadaşlar. Siyah iple başladım. 3 tane siyah, 5 tane beyaz, 1, 2, 3, 4, 5 tane beyaz, 3 tane siyah, 3 tane nar çiçeği, 3 tane yeşil, 1 tane siyah, 2 tane yeşil ve 3 tane siyah. Sıramı tamamladım arkadaşlar ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başladım. 2 tane siyah, sonrasında beyaz ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane beyaz, bir tane siyah, 2 tane nar çiçeği, bir tane siyah, 2 tane nar çiçeği ve sonrasında yeşil ipimi alıyorum elime.
1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yeşil, 2 tane siyah ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başladım. 2 tane siyah. Sonrasında beyaz ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane beyaz, 3 tane nar çiçeği, 2 tane yeşil. Sonrasında pembe ipimi sabitliyorum. Orta motifte rengi olmadığı için kesmiştim. Tekrar ekledim arkadaşlar. 3 tane pembe, 2 tane yeşil ve 2 tane siyah. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya başlıyorum. Tekrar siyah ile 2 tane örüyorum. Beyazı alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane beyaz, 2 tane pembe, bir tane siyah, 2 tane pembe, bir tane yeşil, 2 tane siyah ve sıram tamamlanıyor arkadaşlar. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 3 tane siyah, beyaz ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane beyaz, 3 tane pembe, bir tane yeşil, 3 tane siyah, ve sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir süre geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başladım. 1, 2, 3, 4 tane siyah, beyaz ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane beyaz, 4 tane yeşil, 1, 2, 3, 4 tane yeşil ve 4 tane siyah örüp sıramı tamamlıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Başa dönüyorum arkadaşlar.
Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5 tane siyah, beyaz ipimi alıyorum elime. Hemen şuraya sayalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 8 tane beyaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane beyaz, 3 tane nar çiçeği, 3 tane yeşil, ve 4 tane siyah. 1, 2, 3 ve 4. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane siyah, beyaz ipimi alıyorum elime. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane beyaz, 2 tane nar çiçeği, bir tane siyah, 2 tane nar çiçeği, Ve diğer kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar siyah ile başladım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane siyah, beyaz ipimi alıyorum elime. 5 tane beyaz. 1, 2, 3, 4, 5 tane beyaz, bir tane yeşil, 3 tane nar çiçeği, ve kalan ilmeklerimi siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum arkadaşlar. Tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane siyah, 3 tane beyaz, 3 tane yeşil, ve kalan ilmeklerimi ise siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar siyah ile başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane siyah, bir tane beyaz, <clears throat> pardon, <clears throat> 2 tane beyaz, bir tane yeşil ve kalan ilmeklerime siyah ile devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Ve başa dönüyorum arkadaşlar.
Bir sıraya geçiyorum. Bu son sıram arkadaşlar. Siyah ile başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane siyah, bir tane beyaz ve geriye kalan ilmeklerimi tekrar siyah ile örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. Böylelikle sıramı tamamladım arkadaşlar. Ve motifim de oluşmuş oldu. Sol tarafından bir tane motif birlikte yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bir dahaki bölümde yani yeni modelle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.